Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben ÇİKO. Bugün sizlerle birlikte bir teori videosu ile karşınızdayım. Öncelikle videoya geçmeden kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar, bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz ve ilk siz izlersiniz. Bu özel kişilerden olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, teori videomun adı ters renk teorisi. İsterseniz ters renk teorisini sizlere biraz açıklayayım. Mucize karakterlerinin renklerini negatif yaptığımızda karşı çiftin rengi oluyorsa onlar çifttir. Evet, böyle bir teori var. O zaman ilkiyle başlayalım. Alya, Nino. Alya ve Nino çifti oldukça şirin ve birbirlerine uyan çiftlerdir. Renklerini negatif yaptığımızda da kıyafetleri aynen o renklerde ve kendi renkleri oluyor. Luca Chloe. Luca ve Chloe'nin renklerini ters yaptığımızda da Chloe'nin renkleri Luca'ya uyuyor. Luca'nın renkleri de Chloe'ye oluyor. Sizce Luca Chloe olabilir mi? Luca Marinette. Luca Marinette çifti oldukça tatlı. Ben de Luca Marinette çiftini tutuyordum. Fakat ters renk teorisine göre Luca ve Marinette çift olmayacak. Adrien Luca. Tabii ki de Adrien ve Luca çift olmayacak. Arkadaşlıkları nasıl olacak derseniz, evet biraz uyuyorlar. Fakat tam olarak arkadaş gibi değiller. Fazla samimi olmayacaklar. Adrien Kagami. Kagami'yi severim. Fakat Adrien'ın saçları dışında hiçbir şey uymuyor. Adrien Marinette. Herkesin sevdiği ve çiftlediği çift Adrien Marinette. Adrien ve Marinette ters renk teorisine göre birbirlerinin aynısının tıpkısının kopyası diyebiliriz. Adrien'i ters renk yaptığımızda, yani negatif yaptığımızda Marinette, Marinette'i negatif yaptığımızda ise Adrien'in aynısı oluyor. Sizce büyük finalde Adrien ve Marinette çift olacak mı? Evet, bence de olacak. Aslında Lucanette de olsa daha güzel olurdu fakat maalesef ters renk teorisine göre o şekilde. Arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Bu arada bu söylediklerimin hiçbiri doğru değil. Belki Lucanette olur, belki de Adrienette. Bunları bilemiyoruz. Sadece ters renk teorisine göre bunları söyleyebiliriz diyoruz. Bence arkadaşlar el ya da geç Adrienette çifti olacak. Çünkü ters renk teorisi öyle diyor ve ters renk teorisine ben gerçekten çok inanıyorum. Arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım teorimi beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Sakın akumalanmayın.